Abiler selamünaleyküm. Şöyle bu akşam bir yayın yapmayı düşündük. Böyle genç kuşlarla. Bakın abi kuşların hepsi başlamış. Böyle çoğunluğu genç kuşlarla böyle bir yayın yapmayı düşündük ya beyler. Bu akşam Allah izin verirse. Şöyle kuşları çıkarayım da. Kuşlarımızın hepsi böyle genç beyler. Bozumuz vardı. Şu boz. Arkadaşlar bakın şu boz yavrumuz da bayağı bir metrajlı, bilginiz olsun. otuz kırk metre oynuyor şu anda. iki iki buçuk saat uçuyor, daha biraz önce izledik. Bakın abi şöyle bir yavru kese. Şöyle. Bakın beyler. Bunlar şimdi kuşların bazıları. Arkadaşlar hepsi böyle genç kuş. Başlamış kuş. Atlamaya başlamış. Havayı başta. Şu anda bakın şu boz da tam anlamıyla hazır. Bakın böyle şu bozumuz da şu anda hazır. otuz kırk metre oynayan kuş. Daha yeni izledik, aldık geldik beyler. Bilginiz olsun şu boz. Bakın arkadaşlar. Şu boz dumanlı yine atlayan kuş. Arkadaşlar şunlar havayı başta. Böyle şu bozlar. Şu boz dumanlı taklayı çevirmiş. Şu boz atlayan kuş yine. Abiler. Şöyle bakın. Kuşlarımız hep genç. Böyle bugün bakalım bir yayın yapacak. Yapacağız Allah izin verirse. Bizi seven abi kardeşlerimize herkesi bekleriz beyler. Akşam saat dokuz buçukta yayındayız beyler. Yavrumuz da şu anda hazır, otuz kırk metre oynuyor. Abiler cümleten Allah'a emanet olun. Akşam dokuz buçukta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.